Geldim.
Kenan Çetin siz misiniz?
Benim.
Bizimle birlikte gelmeniz gerekiyor.
Neden?
Hakkınızda şikayet var.
Ne şikayeti?
Cemile Karcı diye bir kadını kaçırdığınız iddia ediliyor.
Kimmiş şikayetçi olan?
Selma Çetin.
Tamam, tamam geleyim de Selma Çetin benim karım olur. Biraz kafadan kontaktır. Yani elimde deli raporu var. Yarın mahkemeye çıkacaktık. Öyle abuk sabuk şeyler uydurup duruyor işte.
Cemile Karcı da sizi suçluyor ama.
Cemile Karcı bulundu mu?
Kaybolduğunu nereden biliyorsunuz siz?
Ben bilmiyorum. Siz söylediniz biraz önce kaçırıldı dediniz.
Biz kaçırıldığını söylemedik. Kaçırıldığı iddia ediliyor dedik.
Canım işte her neyse sizden duydum.
Neticede Selma Çetin ve Cemile Karcı'nın sizden şikayeti var. Üstelik Ali Akarsu'nun da yaralanma durumu. Bu olaydan da siz mesul tutuluyorsunuz.
Ali Akarsu mu? Benimle ne ilgisi var?
Cemile Karcı'yı kurtarmaya giderken çıkan çatışmada yaralanmış. Yaralayan sizin adamınızmış. İddia bu.
Lütfen bizimle gelin, hemen.
Tamam, tamam giyinip geliyorum.
Bekliyoruz.
Kahretsin. Allah kahretsin. Ali Cemile'yi bulmuş. Nasıl buldu? Allah kahretsin. Bir şey beceremediler. Aptal adamlar. Ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Size daha önceden de söyledim. Karım hasta. Bazı hayalleri ve hezeyanları var. Cemile Karcı ile aramdaki husumeti fırsat bilip bana iftira atıyor. Hayır, yani ben bir iş adamıyım. Benim bir mevkim var. Ve kanuna aykırı hiçbir iş yapmadım. Sadece çamur atıyorlar. Cemile Karcı'nın ifadesini aldınız. İfadesinde eğer kaçırıldıysa nereye kaçırıldığını söylemiştir herhalde. Gidip bakmadınız mı?
Baktık.
Ne buldunuz? Aha. Bir şey bulamadınız değil mi? Söylemiştim ben zaten. Selma Çetin'in hezeyanları, Cemile Karcı'nın iftiraları. Hepsi bu. Ben artık gidebilir miyim?
Şurayı imzalayayım.
Gidebilirsiniz.
Size iyi çalışmalar. Ulan bir şey beceremediniz anlat herifler.
Ya Ali Kaptan da çetin ceviz çıktı abi.
Hadi oradan be. Herif amatör. Bizim parayla tuttuklarımız bir işe yaramıyor. Hepsi patates.
Parayla dövüşenle yürekten dövüşen biri olmuyor ama.
Oğlum sen kimden yanasın?
Ya senden yanayım patron. Kızma ama ucuz atlattık yine. Bizim adamlar polis gelmeden önce bütün izleri yok edip kaçmışlar. Polis bir şey bulamadı. Ya enselenseydik değil mi ama?
Selma ile mahkemede yarın. Allah kahretsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.